Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed <clears throat> sallallahu aleyhi ve alihi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Kâlallâhul hakim fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihât ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi kendi katında kabul buyursun. Allah Azze ve Celle gelecek günlerimizi, yıllarımızı güzelliklerle iç içe eylesin. Sıkıntılı yıl 2020'nin son cumasındayız. İnşallah gelecek yeni yılın sevinciyle birlikte Allah Azze ve Celle bu virüs belasını dünyamızdan def eder, insanlıktan def eder. Mekarimül Ahlak kitabında Ebu'l Esved Duali şöyle naklediyor. Rebeze'de Ebu Zer Cundeb bin Cunade'nin yanına vardım. Rebeze biliyorsunuz Ebu Zer Gaffar'ın sürgün edildiği yerdir. Üçüncü halife tarafından sürüldüğü yerin ismidir. Ebu Zer'in yanına vardım. Ebu Zer şöyle dedi. Bir gün öğlen saatlerinde Mescid-i Nebi'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin huzuruna vardım. Mescitte Allah Resulü ve onun yanı başında oturan Emir-ül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam'dan başka kimseyi görmedim. Ashab arasında bazıları tabiri caizse uyanıktı, zekiydi. Hep Resulullah'tan sorardı, hep Resulullah'tan nasihatlar isterdi. Bazıları ise peygambere eziyetten başka bir şey değildi. Peygamberi rencide etmekten başka bir şeye yaramazdılar. Ebu Zer peygamberi her fırsatta nasihat talep ederdi. Böylesi bir fırsat diyor bulmuştum, yanaştım Resulullah'a. Ya Resulallah, bi ebi ente ve ummi avsini bi vasiyetin yenfe'uni Allah biha. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Bana onunla faydalanacağım bir nasihatta bulun. Bana fayda verecek nasihatlarda bulunun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem uzun bir nasihatta bulunuyor Ebu Zer'e. Bu nasihat arasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem üç tane hayati meseleye değiniyor. Allah Resulü buyuruyor: Ya Ebu Zer, in serreke en tekune agven nas fetevekkelu alallah. Ey Ebu Zer, insanların en güçlüsü olmak istiyor isense takvalı ol. Allah'a tevekkül et. Allah'a sığın. Ve in serreke en tekune ekremen nas fettekillah. Ey Ebu Zer, insanların en değerlisi olmak istiyor isense takvalı ol. Allah'tan çekin. Ya Ebu Zer, ve in serreke en tekune agnen nas fekun bima fi yedillahi azze ve celle evthaga minke bima fi yedek. Ey Ebu Zer, insanların en zengini olmak istiyor isen öyleyse Allah'ın elinde, Allah'ın katında olanlara kendi elinde olanlardan daha çok güven. Hadise dikkat eder isek Ebu Zer toplum ve insanların sahip olmayı arzuladığı üç önemli ve hassas meseleye değinmiştir.
Hadis, en güçlü olmak, en değerli olmak, en zengin olmak. Tüm insanların arzuladığı şu üç noktaya parmak basmış. Hepimizin gönlünde bu yatmıyor mu? İnsanların en güçlüsü olalım. İnsanların en yücesi olalım. İnsanların en zengini olalım. Adem'den Hatem'e ve kıyamete kadar da bu üç arzu ve istek insanların arzu ve isteği olacaktır. Olmaya devam edecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, ey Ebu Zer, insanların en güçlüsü olmak istiyor isense Allah'a tevekkül et. Yani Allah'a sığın, dayanağın sadece Allah olsun. Allah'a tevekkül ve faydaları hakkında ayet ve hadislerde çokça zikredilmiş, değinilmiştir. Femen yetevekkelallah fehuve hasbuhu. Ayet buyuruyor, kim Allah'a güvenirse Allah ona yeterlidir. Burada şunu vurgulamak da gerekiyor ki Allah'a tevekkülle ruhi ve manevi bir güce insan sahip olabiliyor. Tevekkül sahibi insanlar, Allah'a sığınan insanlar ruhi ve manevi bir güce sahip olabiliyorlar. Bu manevi ve ruhi güce ulaşan bir kimse ise hayatı boyunca Allah'tan başka hiçbir şeyden çekinmez, hiçbir şeyden korkmaz. Allah'a güvenen, Allah'a sığınan, Allah'a tevekkül eden dünyanın denenime, sınanmaları, böylesi bu virüs belası gibi imtihanlarında gönlü rahat olur, gönlü hoş olur, asla psikolojik sorunlara müptela olmaz. Bakın bugün dünyamızda niceleri bu hastalıktan dolayı psikolojik sorunlar yaşamaya başladı. Ruhi psikolojik sorunlara müptela oldular. Allah'a tevekkül, Allah'a sığınmak burada kendisini gösteriyor. Allah'a sığınmanın önemi burada kendisini gösteriyor. Masum imamlara tevekkül ve Allah'a sığınmanın bir haddi, bir sınırı var mıdır? Nereye kadar insan Allah'a sığınıp tevekkül edebilir diye sorulduğunda ve ma haddu tevekkül. Tevekkülün sınırı ve haddi nedir diye sorulduğunda masum imamlar şöyle buyuruyorlar. En la tehâfe ma'allahi ahaden. Tevekkülün sınırı, Allah'a sığınmanın haddi Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmamaktır. Allah'tan başka hiçbir şeyden çekinmemektir.
Bir başka hadiste ise Emirül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Kalbin asıl güç ve kuvveti Allah'a sığınmaktır, Allah'a tevekküldür. Kalp ne kadar güçlü olur ise, kalp ne kadar direnişli olur ise insan o kadar Allah'a yaklaşmıştır ve karşılaştığı bela ve sıkıntılar karşısında o kadar güçlü olmuştur. Ebu Hamza-i Somali, İmam-ı Zeynel Abidin, İmam-ı Seccad aleyhissalatü vesselamın şöyle buyurduğunu naklediyor. Ebu Hamza şöyle diyor: bir duvara sırtımı yaslamak için gittiğimde orada üzerinde iki beyaz elbise bulunan bir adam yüzüme doğru baktı ve şöyle dedi. Ey Ali bin Hüseyin, niçin seni böyle tasalı ve hüzünlü görüyorum? Niçin bu kadar suratın asık, bu kadar tabiri caizse moralin bozuk? Dünya için mi? Oysa Allah'ın rızkı hak yolda olana da ulaşıyor, yoldan sapmışlara da ulaşıyor. Bugün dikkat edin, Allah'ın rızkı herkese gelmiştir. Allah'ı kabul eden etmeyen herkese o rızık ulaşmaktadır. Dedim hayır efendim, sizin bahsettiğiniz bu şey için üzülmüyorum. Tasam, kaygım bundan değil. Kadir olan Melik'in, Allah'ın hakim olduğu ahiret gününe mi üzülüyorsun? Yani kaygın, tasan kıyametten dolayı mı? Onun vahşet ve korkusundan dolayı mı? Dedim hayır, bunun için de üzülmüyorum. Kaygım, tasam bunun için de değil. Peki niçin üzülüyorsun? Dedim efendim, İbni Zübeyir'in, Zübeyir oğlunun çıkardığı bu fitne ve fesatlar içerisindeki insanlara endişeleniyorum. Kaygım, tasam budur. İslam aleminde bu fitneyi yarattılar. İmam Aleyhisselatü Vesselam gülümsedi ve buyurdu ki, ey Ali bin Hüseyin, hiç duasının icabet edilmeyen birisini gördün mü? Yani Allah'a el açıp da yalvarıp yakarmış ama duasının karşılığını almayan birisini gördün mü? Şahit oldun mu? Dedim hayır efendim. Kim Allah'a sıdkı niyetle, samimi bir niyetle Allah'a el açıp yalvarıp yakarmış ise Allah kesinlikle onun cevabını vermiştir.
Dedi hiç Allah'a tevekkül edip de işinin üstesinden gelemeyen birisini gördün mü? Dedim hayır efendim. Değerli müminler, değerli kardeşlerim. İnsan işlerinde, günlük yaşam ve hayatında Allah'a gerçek manasıyla sığınabilse, gerçek manasıyla Allah'a tevekkül edebilse, kesinlikle Allah Azze ve Celle onun işlerini yoluna koyacaktır. Kesinlikle onu kendi himayesi ve koruması altına alacaktır. Dedim hayır efendim. Kim Allah'a tevekkül etmişse Allah onun için yeterli olmuştur. Dedi peki ya hiç Allah'tan bir şey isteyip de karşılığını alamayanı gördün mü? Dedim hayır efendim. Kim Allah'tan istemişse Allah Azze ve Celle ona vermiştir. İnşallah 3 aylarda Recep ayının duasında okuduğumuz bu duada zikredilmiştir. Ey isteyene ve istemeyene veren. Öyle bir Rab ki, öyle bir Allah ki isteyene de istemeyene de veriyor. Dolayısıyla Allah'a sığınabilir isek, Allah'a tevekkülümüzü güçlendirebilir isek, dünyada bir kaygımız, tereddütümüz, şüphemiz kalmayacaktır. Beşer, insan, Allah'a tevekkül örneği ve olgusu Hazreti İbrahim aleyhissalatü vesselamın ateşe atılma kıssasını Kur'an-ı Kerim'de okusun. Peygamberlerin Siresi kitabında Hazreti İbrahim'in hayatını okusun. Allah'a nasıl tevekkül edilir? Allah'a nasıl sığınılır? Hazreti İbrahim aleyhissalatü vesselam ameli bir şekilde orada insanlığa göstermiştir. İbn-i Şehr-i Aşub Beyanul Tenzih kitabında Hazreti İbrahim aleyhissalatü vesselamın ateşe atılma kıssasını şöyle naklediyor, şöyle yazmıştır. Nemrut Hazreti İbrahim'i ateşe atılma emrini verdi. Kufe'de Kusi Nehri kıyısında büyük bir ateş yakıldı. Ateş o kadar azametli ve o kadar büyüktü ki İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ı atmak için yaklaşamıyordular ateşe. Bu düşünce, bu kaygı ve tasa içerisindeydiler. Nasıl İbrahim'i bu ateşe atacağız düşüncesindeyken şeytan bunlara zahir oldu. Mancınık yapmayı öğretti. Bir mancınıkla Hazreti İbrahim'i bu ateşe atacaklarını öğrettiler.
Mancınık yapıldı. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam mancınığa bırakıldı. Adeta o devasa ateş içerisine fırlatılacak. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam mancınık içerisinde ateşe fırlatıldığında havada iken Cebrail Hazreti İbrahim'in yanına geldi. Helleke hacetun? Ey İbrahim, benden bir isteğin var mı? Bir arzun var mı? Yani ey İbrahim, ben Cebrail'im. Seni buradan kurtarabilirim. Bu ateşten kurtulmak istiyor musun? Bakın Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam nasıl cevap veriyor? Amma ileyke fela hasbiyallahu ve ni'mel vekil. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam Cebrail'e şöyle buyurdu. Senden bir isteğim yoktur. Allah bana yeter, ne de güzel vekildir Allah Azze ve Celle. Ne de insanlara güzel sığınak olan bir sığınaktır Allah Azze ve Celle. Bu esnada Hazreti Mikail İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Ya İbrahim, in aratta ahmettun nara fe inne hazainel emtari vel miyahi biyedi. Ey İbrahim, ister misin bu ateşi söndüreyim? Çünkü yağmur ve suların hazinesi benim elimdedir. Allah Azze ve Celle yağmuru da suların hazinesini hepsini Hazreti Mikail'in emrine vermiştir. Ya İbrahim, eğer ister isense yağmura emrederim, anında bu ateşi söndürür. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam tekrar cevap verdi. La uridu, hayır istemiyorum. Senin yardımına ihtiyacım yoktur. Mikail Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra rüzgardan görevli olan melek geldi Hazreti İbrahim'in yanına. لَوْ شِئْتَ تَيَّرْتُ النَّارِ. Ya İbrahim, eğer ister isense güçlü bir rüzgar ile bu ateşi söndürürüm. İster misin? İbrahim Aleyhisselatü Vesselam yine cevap veriyor. La uridu, hayır istemiyorum. Cebrail tekrar İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a hitap ediyor. Ya İbrahim, fes'elillah. Ey İbrahim, bizden bir yardım istemiyorsun. Allah'tan iste yardımı bari. Allah'a ihtiyacını götür. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hasbiya min suali ilmuhu bihali. Ey Cebrail, Allah'ın benim hal ve durumumu bilmesi benim ondan bir şey istememi alıkoydu. Allah görüyor benim hal ve durumumu. Ve ondan başka da sığınacağım bir şeyin olmadığını biliyor. Güç ve kudretin hepsi ona aittir.
Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam tabiri caizse gönül rahatlığıyla Hakk'a güvenmiş, tebessümle Allah'a teslim olmuş bir halde bir şekilde ateşe doğru gidiyordu. Allah'a sığınmak nedir değerli müminler? Allah'a güven ne demektir? Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam bu ameliyle, bu kavliyle, bu fiiliyle Adem evlatlarına kıyamete kadar Allah'a tevekkül nasıl olmalıdır? Beşer Allah'a nasıl sığınmalıdır? Nasıl Allah'a itikat ve inancımız olmalıdır? İnsanlara ebediyeten ders verdi. Allah Azze ve Celle ne yaptı? İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tevekkülü, bu güveni, bu itikatı mukabilinde ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Kulna ya naru. Allah ateşe hitap etti. Ateşe dedi ki ey ateş, kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve esenlik ol dedik. Allah kendisine sığınanları yolda bırakmaz. Allah kendisine güvenenleri asla bela ve sıkıntılar arasında kendi başına bırakmaz. Gelin İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'dan Allah'a sığınma dersinin ne olduğunu günlük yaşamımıza aktaralım. Hastalığımızda, musibet ve sıkıntılarımızda, varlığımızda, yokluğumuzda, fakirliğimizde, zenginliğimizde hasbiyallah ve ni'mel vekil diyebilelim. Allah bize yeter, ondan gayrisi hiçbir şeydir, teferruattır. Çünkü güç ve kudret, mutlak güç ve kudret Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Eğer günlük yaşamımıza bu Allah'a sığınma ve tevekkülü aktarabilir isek, her iki cihanımızı abat etmiş oluruz. Dünyada aziz insanlardan oluruz. Dünyada onurlu, şerefli insanlardan oluruz. Çünkü Allah'a sığınan hiç kimseden korkmadığı için hiçbir zulme, hiçbir haksızlığa boyun eğmeyecektir. Allah'a sığındığı için maddi sıkıntılarından dolayı şahsiyetini ayaklar altına almayacaktır. Allah'a sığındığından dolayı onur ve şahsiyetinden taviz vermeyecek aziz insan olacaktır. Kıyamette ise mükafatı Allah indindedir ki Ali Resul hanedanına misafir olacaktır. Onlarla beraber olacaktır. Allah Azze ve Celle bizi gerçek manada Allah'a sığınan, Allah'a tevekkül eden müminlerden karar kılsın.